Merhabalar, Uzaktan Eğitim Robotu kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Kanalımızda size yardımı dokunacağını umduğumuz bir takım bilgiler vermeye devam ediyoruz. Bundan birkaç hafta önce aile içi iletişimle ilgili bir seminer vermiştim. Seminer için yaptığım araştırmaları, okuduğum kitapları bir sunumda birleştirdim. Seminerden sonra katılamayan velilerimiz bu seminerle ilgili video çekmemi rica ettiler. Ben de bu seminerde verdiğim bilgileri toparlayarak bir video çekmek istedim. Fakat seminerin uzunluğu sebebiyle bunu birkaç videoya bölmenin daha mantıklı olacağına karar verdim. Bugün bu seri halinde çekeceğimiz videolardan ilkiyle karşınızdayım. Seminerimizin konusu aile içi iletişim. İlk videomuza çocukların en çok şikayet ettiği konuları sıralayarak başlamak istedim. Bakalım çocuklar en çok nelerden şikayet ediyorlarmış. Çocukların en çok şikayetçi olduğu konu emir almak. Çocuklar emir almaktan hoşlanmıyorlar. Eğer onlardan istediğimiz bir şey varsa bunu rica ederek ve onların anlayabileceği bir dille ifade etmek en doğrusu olacaktır. Diğer en çok şikayetçi oldukları konu ise çocukların fiziksel ve sözlü şiddete maruz kalmaları. Tabii ki her birey ya da her canlı gibi çocuklar da ne fiziksel ne de sözlü olarak şiddete maruz kalmaktan hiç hoşlanmıyorlar. Kıyaslanmak. Bence ebeveynlerin çocuklarla ilgili yaptıkları en büyük hata kıyaslanmak. Ne çocuklar ne de herhangi biri kıyaslanmaktan hoşlanmaz. Zorla iş yaptırılmasından bizim olduğu kadar çocuklar da hiç hoşlanmıyor. Çocuğun yerine konuşulması. Nasıl biz duygularımızı, düşüncelerimizi kendimiz ifade etmek istiyorsak çocuklar da kendi kendilerini ifade etmek istiyorlar. Duygu ve düşüncelerini başkalarının, bu ebeveynleri de olsa ifade etmelerinden hoşlanmıyorlar. Çocuğun yanında kavga edilmesi. Bunu daha sonraki videolarımda bol bol bahsedeceğim. Yapılan araştırmalar aile içinde kavga, şiddet vesaire olan çocukların okul ders başarısının yüzde elliden fazla oranda düştüğünü göstermiş. Yani çocukların yanında ebeveynlerin ya da başka birilerinin kavga etmesi onların ders başarısını önemli ölçüde olumsuz oranda etkiliyor. Hiçbir çocuk ona ne hakaret edilmesinden ne de kötü söz söylemesinden hoşlanmıyor. Bu da çok doğal değil mi? Asık surat. Çocuklar çevresinde gülen, çevresine mutluluk veren, olumlu ve pozitif davranışlar gösteren kişiler olmasını istiyor.
Çevresinde sürekli şikayet eden, mızırdanan kişilerin olmasını istemiyorlar. Haksız yere suçlanmak. Çocuklar da hata yapar. Bunu unutmayalım. Ama hata yapmış olsalar da olmasalar da önce bunu araştırıp, iyice derinine inip sebebini öğrenip ondan sonra bir çözüme kavuşturmamız lazım. Eğer çocuk haklıysa onu haksız yere suçlamak yapılabilecek en kötü davranışlardan biri. Başkasının yanında küçük düşürülmek. Çocukları hele ki arkadaşlarının yanında küçük düşürmek yapılabilecek en kötü davranışlardan biri. Sadece arkadaşları değil, diğer kişilerin yanında, komşuların, akrabaların yanında çocukları aman bu çocuktur diye önemsemeyip küçük düşürmek onlarda derin yaralar açabilir. Aşağılanmak. Çocukları sen zaten böylesin, sen yapamazsın, sen her zaman böyle yaparsın gibi hakaret olarak görmediğiniz ama onları aşağılayacak cümleler kurmaktan vazgeçin. Zorla yemek yedirmek. Çocukların en çok rahatsız olduğu konulardan biri bu. Eskilerden bir söz vardır. Derler ki yiyecek olan evde hiçbir canlı açlıktan ölmez. Dolayısıyla çocuklara yemekle ilgili zorla baskı kurmak, onlara zorla yemek yedirmek hiç doğru bir davranış değil. Çocukların beslenmesiyle ilgili ileride bir video çekmeyi düşünüyorum. Çocuklara zorla yemek yedirmek hiç doğru bir davranış değil. Bir takım yiyecekleri biz seviyoruz diye onlar sevmek zorunda değil. Damak tadı yaşa göre değişebilen bir kavram. İlle çocukların yemesini istediğimiz bir takım yiyecekleri ya onların yiyebileceği şekil ve lezzete sokarak yedirmek ya da bu konuda çok ısrarcı olmayıp bu yiyecekleri yedirmeyi ileriye ertelemek en mantıklı davranış olacaktır. Eleştirilmek. Sürekli eleştirilmek kimsenin hoşuna gitmeyeceği gibi çocukların da hoşuna gitmiyor. Tutarsızlıklar. Anne baba tutumlarında yapılan en büyük hatalardan biri tutarsızlık. Ebeveynlerden biri herhangi bir kural koyduğunda diğer ebeveynin bu kuralı yıkıp farklı davranması çocuklarda bir takım dengesizliklere sebep olabiliyor. Dolayısıyla yapılabilecek en doğru hareket çocuğa bir takım kuralları koyarken anne ve babaların önce oturup ortak bir karara varmaları, daha sonra bu kuralı çocuğa uygulamaları. Yani ebeveynlerin hemfikir olmadığı bir konuda çocuklara kural koymak hiç doğru bir davranış değil. Kardeşler arası ilişkiler. Maalesef toplumumuzda görülen en kötü ebeveyn davranışlarından biri de çocuklar arasında bir takım farklı tutumlar sergilemek. Yani iki kardeş arasında mukayese yoluna gitmek ya da iki kardeş arasında gereksiz bir rekabet ortamını yaratmak. Her çocuğun kendine has bir özelliğinin olduğunu kabul edip Çocukları o yönde geliştirip motive etmek en doğru davranış olacaktır. Gerekli oyun zamanı tanımak. Çocukları sürekli baskı altına alıp ne yapacağını söylemek de doğru bir tutum ve davranış değildir. Tabii ki belli saatlerde belli davranışları sergilemelerini isteriz. İşte ödev yapması ya da temizliğe yardım etmesi vesaire vesaire. Ama bunların dışında onların hoşlanabileceği, oyun oynayabileceği ortam ve saatler yaratmak da ebeveynlere düşen bir görevdir. Anlaşılamamak. Çoğu çocuk bir takım olaylar karşısında duygularını ifade edemediğinden, etse bile ebeveynlerinin bunu doğru olarak anlayamadığından şikayetçi. Dolayısıyla herhangi bir olay karşısında ya da çocuğumuzun sergilediği olumsuz bir davranış karşısında onun duygularını en ince ayrıntısına kadar anlayabilmek bir ebeveyn sorumluluğudur. Anne babaların özür dilememesi. Hatayı sürekli çocuklar yapacak değil ya, anne babalar da hata yapar. Önemli olan hata yaptığınızda bunu kabullenip çocuklardan özür dilemek. Hata yaptığında özür dileyen ebeveynin çocuğu da hata yaptığında kabul edip o da özür dilemeyi öğrenecektir. İlgisizlikten. Çocuğa ilgi göstermek en büyük sorumluluklarımızdan biridir. Çocukla vakit geçirmek, daha doğrusu kaliteli vakit geçirmek. Onunla vakit geçirdikten sonra her iki tarafında mutlu olması çok önemlidir. Sürekli yargılanma. Herhangi bir olayda olayın iç yüzünü bilmeden çocuğu hemen yargılama yoluna gitmek ebeveynlerin yaptığı en büyük hatalardan biridir. Aslında konuyu küçücük bir cümle ile toparlamak gerekirse yapacağımız en önemli ve ilk iş çocuğu bir birey olarak kabul etmek. Onun da duygularının, düşüncelerinin olduğunu kavramak. Yani olaylarda aman çocuktur deyip çok ilkel bir düşünce sistemine gitmeyip çocuğu da aynı büyük bir fert gibi kabul edip onun da fikirlerini almak ve bu fikirler doğrultusunda olayları çözüme kavuşturmak çok önemlidir. Unutmayın, çocuklar bizim geleceğimizdir ve onları sağlam bir temelde yetiştirirsek temelimizi sağlam atmış oluruz. Bize nasıl davranılmasını istiyorsak çocuklarımıza da o şekilde davranmak çok doğru bir hareket olacaktır. Şimdilik bu kadar. Videolarımız devam edecek. Uzaktan Eğitim Robotu kanalımıza abone olmayı ve zil işaretine basmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.